Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yeterabbesune bikum. Ellezine, buradaki ellezine münafıklara gidiyor. Önceki sureden ayetler devam ettiği için o münafıklar var ya. Evet. Yeterabbesune bikum. Sizi gözetlerler. Yani sizin durumunuz iyiyse sizin yanınıza gelirler. Yoksa ne yaparlar? Kafirlerin yanına giderler. Bu da gözetleme bu. Fe in kâne lekum fethun. Eğer sizin için bir feth olursa minallah, Allah'tan bir zafer kazandınız, bir işte başarı elde ettiniz veyahut da Allah Teala'dan bir lütufta bulunmuşsa size, galu derler ki elem nekum ma'kum. Biz sizinle beraber değil miyiz? Beraberdik. Biz de sizin gibi Müslümanlık derler. Ve inkâne lil kâfiri nasibin. Eğer kafirlere bir nasip olursa, yani onlar bir zafer kazanırsa, onlara bir iyilik olursa, galu derler ki elem nestahviz aleykum. Sizin galip gelmenizi sağlamadık mı? Bak niye? Ve nemna'akum. Sizi men ettik. Müminlerden sizi men ederekten sizin galip gelmenizi sağlamadık mı? Ne yaptık? Müminlerin sırlarını getirip size verdik. Siz de tedbirinizi aldınız, gittiniz onları yendiniz. Dolayısıyla yine biz sizinle beraberdik derler. Vallahu Allah yahkumu beynehum. Allah Teala o zaman hükmünü onların arasında verecektir. Yevmel kıyamet. Kıyamet gününde. İki tarafa da ne yapıyorlar? İşlerini gördürüyorlar. Onlar için yani hangi isterse Müslümanlar yesin, istersen kafirler yesin. Yensin, galip gelsin. Önemli değil. Evet. Velen yec'alallah. Allah asla kılmaz, asla yapmaz. Lil kafirler için kafirlere vermez. Ne? Alel mümine sebilen. Müminler üzerine Allah Teala kafirleri üstün getirmez. Gerçek müminleri efendim onlara bir yol, bir fırsat verip de müminlere onlara galip getirmez, onlara başarı ulaştırmaz demiş. Evet. Allah Teala Peygamberimiz de ümmetini toplu olarak helak etmemesi için dua ediyor. Peygamberimiz Allah Teala da diyor ki ben bunu söz verdim, toplu helak yapmayacağım diyor. Yalnız onlar diyor birbirini, bak müminler kendilerini helak etmedikçe ve esir almadıkça birbirlerini, Müslümanlar Müslümanlar. Şimdi bugün Müslümanlar Müslümanlara savaşı bak. İran, Irak savaşı bilmem şu neyse. Oğlum bütün yeryüzü halkı toplanıp onlara saldırsa bile müminlere onların yok edilmesine izin vermeyeceğim diyor Allah Teala. Bak bu Allah Teala'nın kutsi hadisi. Yani ama kendi kendilerini helak ederlerse, işte kendi kendilerine savaşırlarsa o zaman başlarına böyle sıkıntılar gelir. Evet. İnnel münafıkine, muhakkak münafıklar ne yapıyorlar? Yuhadi'un Allah'a. Haşa Allah'ı aldatmaya çalışıyorlar. Daha ve huve hadihum. Halbuki o onları aldattığı halde, Allah onları aldattığı halde efendim onlar Allah'ı aldatmaya çalışıyorlar.
Ve izâ kâmû kalktıkları zaman ile salatı namaza kâmû kalkarlar kusal erine berine tembel tembel kalkarlar. Evet. Daha ne yaparlar? Yurâünen nas insanları gösteriş için yaptıkları iyilikleri, ibadetleri gösteriş için yaparlar. Ve lâ yezkurûnallâhe Allah'ı da zikretmezler illa galilen çok az. Allah ancak az işte erine berine efendim ağırlarına gelip tek tük zikrederler diyor. Bu şey münafık kelimesi nefakadan gelmiş. Nefaka tünel demek hocam, tünel. Tünel şimdi bunlar tünelin içinde ortasında duruyor şimdi. Tünel dümdüz. İki tarafa da bakıyor. Hangi tarafta bir ışık yanıyorsa, bir efendim iyilik varsa o tarafa gidiyor. Evet. Şimdi Allah Teala şöyle diyor. Müzebzebine beyne zalik. Bu ikisi arasında dolanır dururlar onlar. Bu müzebzebine bir şaşırmak yani diyor ki Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde aynı diyor bir koyun gibi, bir koyun için iki sürünün arasında bir ona gidiyor, bir ona hangisine gideceğini bilmeyen bir koyun gibidir bunlar diyor yani. O da gidiyor, buna da gidiyor. Şimdi bakıyor hangisinde işte istikbal görüyorsa o an için. O anda ertesi gün baktı ki bu yana döndü, bu yana dönüyor. İki tarafta çalışıyor. Evet. La ilahe haulâ. Onlardan da değillerdir. Yani kafirlerden de değillerdir. Ve la ilahe haulâ. Bunlardan yani ne müminlerdendir ne kafirlerdendir. Efendim. Ve men yuzlilillah. Allah'ı bak. Allah kimi saptırırsa işte böyle sapıkta bırakırsa felen tecde bulamazsın lehu sebile. Onun için bir yol bulamazsın. Yani sen ne kadar uğraşsan uğraş Allah'ın o saptırdıklarını hidayete erdiremezsin. Evet. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler la tettehuzu edinmeyin el kafirin kafirleri evliyaya dost. Dost edinmeyin. İşte yine geldi bak. Dost, sırdaş, veli, başınıza işte yetkili. Min dûnü müminleri bırakıp da kafirlere başınıza efendim amir komutan seçmeyin. Onlara sırlarınızı vermeyin. Etüridûn istiyor musunuz? En tec'alû lillahi aleykum sultanın mübîne. Apaçık Allah Teala'nın size apaçık bir delil elde etmesini mi istiyorsunuz böyle yapmakla? Yani Allah Teala size diyor ki onları dost edinmesin diyor. Böyle dost olaraktan ileride ahirette ceza çekmeniz için bir delil mi? Ya Allah Teala'ya vermek istiyorsunuz diye Allah Teala böyle şey yapmış. Evet. İnnel münafıkine muhakkak ki o münafıklar fit derkil esfeli minen nar. Cehennemin en alt tabakasındadırlar. Efendim cehennemin 7 tabakası var. En alt birinci tabakasında tam ateşin yandığı, hararetli olduğu yerde birinci tabakada münafıklar olacaktır. Velen tecde lehum nasira. Onlar için bir yardımcı da bulamaz. Yani onlar o azaptan kurtaracak hiç yardımcı bulamazsın. Onlar o azapta devamlı ebedi kalırlar demiş. Evet. Peygamberimiz yine bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki münafıklar için sabah ve yatsı namazından ağır gelen bir namaz yoktur. Bak, münafıkın alametini buna saymış. Sabah ve yatsı namazını kılmayanlar. Evet. Bu iki namazda ne kadar çok ecir ve sevap olduğunu bilselerdi emekleyerek dolaştan cemaate gelirler demiş bak Peygamber. Allah cümlemizi namaza devam etmeye nasip etsin. Evet.
İllellezine tabu. Ancak tövbe edenler müstesna. Yani olabilir, bu işleri yapmıştır. Sonradan Allah hidayet nasip etmiştir. Tabu ve aslahu ve ıslah olanlar. Yani hem kendini ıslah edecek hem de samimi olacak. Yani münafıklığa devam etmeden tevbe ederlerse ve atasamu billahi ve Allah'ın ipine sarılarsa, Allah'a sarılırlarsa, Allah'a sığınırlarsa ve ahlasu dinehum, dinlerinde de samimi olurlarsa, yani bu münafıklık ettikten sonra lillahi Allah için feulake ma'al mümin, işte onlar da müminlerle beraberdir. Yani müminler arasına girebilirler böylelikle. Allah Teala ne yapıyor? Tevbe kapısını açık tutuyor. İstiğfar kapısını açık tutuyor ki işte istiğfar içinde de tekrar dönsünler. Evet. Ve sevfe yu'tullahul müminine. Allah Teala müminleri ileride verecektir. Yani ileride dediği ahirette, cennette ecren azime. Büyük ücret verecektir. Bu da onlar da müminlerden olduğu için onlar da bu ücrete, yani bu sevaba nail olacaklar dendi. Evet. Ma yef'alullahu bi azabikum. Allah size neden azap etsin? Niye ceza versin Allah Teala? İn şekertum, eğer şükrederseniz, Allah'ın verdiği nimetlere şükrederseniz, ne diyor Allah Teala? Şükrederseniz efendim artırırım. Nimetimi artırırım. Ama isyan ederseniz azabım şiddetlidir diyor. Evet. Ve amentüm ve iman ederseniz, siz şükredip de Allah'a iman ettiğiniz müddetçe Allah Teala size neden azap etsin? Azap etmez. Ve kâne Allah, Allah şakiran alime. Şakiran kelimesi aslında şükreden manasında ama biz ona şöyle mana veriyoruz. Allah Teala şükreden kullarının efendim mükafatını verendir. Daha alimen, her şeyi bilendir. Dolayısıyla bildiği için onlara niyetlerine göre amellerinin karşılığını verir diyelim. Evet. Sadakallahu lazım bitmiş.